Rauf Bey on beş Kasım bin dokuz yüz yirmi bir'de Ankara'ya gelmişti. Rauf Bey'i on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi bir'de boşalan Bayındırlık Bakanlığı'na seçtirdik. Rauf Bey'den sonra Ankara'ya gelen Kara Vasıf Bey'i de Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu'nun yönetim kurulu üyeliğine seçtirdim. Bu iki zatın birinden hükümette, diğerinden grupta yararlanmayı düşünmüştüm. Çok geçmedi, bir gün Rauf Bey'in Bakanlar Kurulu'nda bir konunun açıklanmasını istediği haber verildi. Aynı günde Kara Vasıf Bey'in de grup heyetinde aynı konuyu öğrenmek istediği bildirildi. Bu iki zatın aralarında önceden kararlaştırdıkları anlaşılan konu şuydu. Güdülen askeri politika nedir? Bu sorudan nasıl bir anlam çıkarılabilirdi? Neyi anlamak istiyorlardı? Bizim yürütmekte olduğumuz siyasi ve askeri politika belli olmuştu. İstiklalimiz tam olarak sağlanıncaya kadar düşmanlarla vuruşmak ve onları yeneceğimize olan kesin bir inançla savaşa devam etmek. İşte ortaya atılan soruyla demek isteniliyordu ki, ne olursa olsun muharebeye devam etmekte sonuç almak mümkün müdür? Mümkün olmadığı ihtimalini hesaba katarak, daha şimdiden daha başka tedbir ve çarelere, anlatmak istediklerine göre siyasi çarelerdir, başvurarak içinde bulunduğumuz tehlikeli duruma son vermek yerinde olmaz mı? Elbette ne Bakanlar Kurulu'nda ne de Grup Yönetim Kurulu'nda böyle bir konunun görüşme ve tartışma konusu edilmesine müsaade etmedim. Bunun üzerine Rauf Bey bakanlıktan, Kara Vasıf Bey de Grup Yönetim Kurulu'ndan çekildiler. on üç Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde mecliste Rauf Bey'in istifası okunurken aynı tarihli bir istifa yazısı daha okunmuştu. Bu istifa yazısı Milli Savunma Bakanı olan Refet Paşa'nındı. Efendiler, Refet Paşa'nın istifa sebebini birkaç kelimeyle açıklayayım. dört Ocak bin dokuz yüz yirmi iki günü meclisin bu gizli oturumunda şöyle bir konunun tartışması yapılmıştı. Başkomutanlık ve Genelkurmay Başkanlığı Ankara'da oturuyormuş. Cepheden uzak bulunuyormuş. Bundan şu sonuç çıkarılmış ki, benim hem başkomutan hem de meclis başkanı olmam sakıncalıymış. Ordu işleri iyi gitmiyormuş. Meclis bir savaş komisyonu kurarak ordunun durumunu incelemeliymiş. Genelkurmay Başkanı aynı zamanda Bakanlar Kurulu Başkanı olduğundan Genelkurmay işleri de iyi gitmiyormuş. Fevzi Paşa Hazretleri yalnız Bakanlar Kurulu Başkanlığında kalsın, Genelkurmay Başkanlığı'yla Milli Savunma Bakanlığı birleştirilsinmiş.
Milli Savunma Bakanı olan Refet Paşa bu tezi kürsüden bizzat savunuyordu. Bu görüşlere şu yolda cevap verdim.
Başkomutanlık ve Genelkurmay Başkanlığı tek yerinde olarak Ankara'yı karargah edinmiştir. Görevini en iyi bir şekilde buradan yürütmektedir. Gerektiğinde ne vakit nereye gideceğine kendisi karar verir. Cepheyle bizzat uğraşan cephe komutanı vardır. Gereksiz yere benim şahsen Ankara'dan uzaklaşmamı istemenin anlamı yoktur. Genelkurmay Başkanlığı ile Milli Savunma Bakanlığı, Başkomutanın emri altında Başkomutanlık karargahını oluşturur. Ayrı ayrı değildir. Genelkurmay Başkanı olan Fevzi Paşa Hazretlerinin Ankara'da bulundukça Bakanlar Kurulu Başkanlığını da yapması bugün için bir zarurettir. Çünkü onun yokluğunda Refet Paşa ona vekaleten Bakanlar Kurulu Başkanlığı görevini de yapmıştı. Başaramamıştı. Bakanlar Kurulu'nda karışıklık başladı. Bakanlar toplanmaz oldular. Fevzi Paşa Hazretlerinin dönüşü bakanların şikayeti üzerine oldu. Orduyla ilgili olarak yaptığımız işlerin denetlenmesi için meclisin bir komisyon kurmasını sakıncalı görmem. Ancak bu komisyon benim başkanlığım altında olur.
Gerçekten bu komisyon dediğim şekilde kuruldu. Eski Harbiye Nazırı Cemal Paşa da komisyona üye olarak seçildi. Öteki hususlarda Refet Paşa ve diğerlerinin görüşleri benimsenmişti. İşte bundan dolayı istifaya hazırlanan Refet Paşa, istifasını Rauf Bey'in istifasıyla aynı günde vermiş oluyor. Efendiler, yeri düşünce bilginize sunmuştum ki, mecliste kurduğumuz Müdafaa-i Hukuk Grubu, meclis görüşmelerinin iyi gitmesini ve Bakanlar Kurulu çalışmalarının aksamadan yol almasını sağlama bakımından sonuna kadar yardımcı oldu. Fakat bir taraftan da muhalif duygu ve düşüncede olanlar her gün biraz daha taraftar buldukça grubun çalışmasını güçleştirmeye başladılar. Muhalefet düşüncesinin ana kaynağı Müdafaa-i Hukuk Grubu tüzüğünün temel maddesindeki ikinci noktaydı. Yani hükümet kuruluşunun Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'na uygun olarak yapılması meselesi. Programın ilk maddesinin son fıkrası, duygu ve düşüncelerde tam bir uyuşma sağlanmasına sürekli bir engel olarak kaldı. Bu sebeple grup içinde de görüş ayrılıkları ve disiplinsizlik baş gösterdi. Bir takım kimseler gruptan ayrıldı. Ayrılanlar dışarıdakilerle birleşerek grubu yıkmaya çok çalıştılar. Alınan tedbirler buna engel oldu. Sonunda ikinci grup adıyla yeni bir grup oluştu. Bu grubu oluşturanlar memleketteki Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nden ayrılmadıklarını, onun kongrelerde tespit edilen gayelerinin takipçisi bulunduklarını iddia ediyorlardı.
İkinci gruba önayak olanlar görünüşte Salahattin ve Hüseyin Avni Beylerdi. Birinci derecede faaliyet gösteren ve kışkırtanlarınsa Rauf ve Kara Vasıf Beyler olduğu anlaşılıyordu. Bu grubun faal ve inatçı üyelerinden olan Samsun Milletvekili Emin Bey, son zamanlarda bir vesileyle Ankara'ya gelmişti. Bütün gerçekleri anlamıştı. Kışkırtıcı ve bozguncuları lanetliyordu. Bu zat bana şunu anlattı. Rauf Bey ikinci grubu kışkırtıyor ve aşırı davranışlara sürüklüyormuş. Emin Bey, Rauf Bey'e demiş ki, bizi sürüklediğiniz bu iş dar ağacına kadar gider. O zaman bizimle beraber bulunacak mısınız? Rauf Bey şu cevabı vermiş. Beraber bulunmazsam alçağım. Efendiler, bildiğiniz üzere o zaman yürürlükte olan kanuna göre bakanlıklar için ben meclise aday gösterirdim. Milletvekilleri gösterdiğim adaya olumlu veya olumsuz oy verirler yahut da çekimser kalırlardı. İkinci grup benim adaylarımı dikkate almadan kendi grupları adına ortaya attıkları adaylara kanuna aykırı olarak oy vermek suretiyle hükümetin kurulmasını engellemeye başladılar. Efendiler, mecliste ordu aleyhine de bir hareket yaratılmıştı. Diyorlardı ki, Sakarya Muharebesi'nden sonra aylar geçtiği halde ordu niçin taarruza geçmiyor? Mutlaka taarruz etmelidir. Hiç olmazsa sınırlı, belirli bir cephede taarruz yapılmalıdır ki ordumuzun taarruz kabiliyeti olup olmadığı anlaşılsın. Bu harekete karşı direndik. Maksadımız, bütün hazırlıklarımızı tamamlayarak genel ve kesin sonuca götürücü bir taarruz yapmak olduğu için sınırlı bir cephede taarruz görüşünü benimseyemezdik. Bunda bir yarar yoktu. Muhaliflerde uyanan kanaat, ordumuzun taarruz gücünü kazanamayacağı noktasında toplandı. Bunun üzerine ordunun taarruza geçilmesi yolundaki hücumlarını durdurdular. Hücum sistemini değiştirerek başka bir görüş ortaya attılar. Bu defa dediler ki, bizim asıl düşmanımız Yunanlılar, Yunan ordusu değildir. Zaten Yunan ordusunu tamamen yenmiş olsak da iş bununla bitmez. İtilaf devletlerini, özellikle İngilizleri savaşla yenmek gerekir. Bunun için Yunan ordusuna karşı bir perde hattı bırakmak, asıl orduyu Irak'ın kuzey sınırına yığıp İngilizlere taarruz etmek gerekir. Davamızın savaşla halledilmesi görüşü benimseniyorsa yapılacak iş budur.
Efendiler, bu kadar anlamsız ve mantıksız olan düşüncelere iltifat etmedik. Bunun üzerine muhaliflerin elebaşıları yeni bir propaganda çıkardılar. Nereye gidiyoruz? Bizi kim nereye sürüklüyor? Meçhullere. Koskoca bir millet belirsiz, karanlık hedeflere akılsızca sürüklenir mi? Bu propaganda meclis binasından, Ankara çevrelerinden ordu saflarına kadar yaydırıldı. Orduya her vasıtayla bu bozguncu telkinler yapılmaya çalışılıyordu. Rauf Bey sık sık gizlice diyordu ki, hiç olmazsa gerçek durumu bana söyle. Ordu ne durumdadır? Gerçekten taarruz edemeyecek mi? dört Mart bin dokuz yüz yirmi iki günü akşamı cepheyi teftiş etmek üzere Ankara'dan ayrılmaya karar vermiştim. Dolayısıyla o gün meclisteki gizli oturumda bazı açıklamalarda ve ricalarda bulundum. Kendilerine anlattım ki Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra düşman ordusunu Eskişehir, Seyit Gazi, Afyonkarahisar kesimine kadar kovalayan kuvvetlerimiz, bütün ordu olmayıp yalnız süvarilerimiz ve süvari birliklerimize destek olmak üzere ileri sürülen bazı tümenlerimizdi.